Arkadaşlar merhaba, bugün tekrardan kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu anda 7267 kupadayım. Sıralamam da 256. Bugün kullanacağım deste böyle bir içinde aynanın da olduğu köstebek destesi. Çok fazla denk gelmeye başladığım için küresel sıralamada ben de denemek istedim. Oynaması keyifli bir desteğe benziyor. Bakalım iş yapacak mı? Hadi maçlara geçelim. Evet, ilk rakibi bulduk. Kendisi Alman ünlü bir oyuncu. Ne oynadığını tam bilmiyorum. Bait bir deste kullanıyor olabilir. Şöyle madenciyi bıraktım ki hayalet indirelim. Hem tomruğumuz hem de kartopumuz olması güzel. Çünkü evet, bait bir deste kullanıyor. Şöyle kartopunu da bıraktım. Evet, yeteneğine bastım. Biraz ilginç bir bait deste. Sanırım çok fazla sürü kartı var. İskelet Kral da almış. Genelde ben hızlı destek kullanırken rakip de hızlı destek kullanıyorsa elim ayağıma dolaşabiliyor. Bu yüzden birazcık sıkıntı. Yine de bakalım, yenme şansımız tabii ki var ama zorlayacaktır bizi. Hele 2 kat veya 3 kat iksire girersek eyvah eyvah. Şöyle güçlü madenciyi soldan atalım. Prenses soldan bıraktı çünkü. Elimizde tank kart olarak sadece güçlü madenci var. Onda ise hem iskelet kral hem de hayalet kartı var. Şimdi onun bombasıyla prensesi aldıktan sonra yeteneğine basacağım. Şöyle bastım. Prenses yürü. Çok iyisin. İksiri de bekletmeyelim fazla. Şöyle ruhu da bıraktım. Tamam, yine kolay savundu. Güçlü madenci geç öldüğü için döngüye birazcık sonradan gelecek. O yüzden şu an savunması biraz daha zor ve yeteneği full neredeyse o kralın. Şöyle tutmaya çalışalım. Tamam, çok güzel. Orada dart çok rahat bir şekilde temizledi. Evet, yine savundu. O serseriler için bir tomruk kullansak sanki fena olmaz. Şöyle bir dart. Hemen bir de tomruk. İkinci tomruğumu aynalayıp prensese gönderebilirim şöyle. 16 seviye tomruk. Orada dart güzel vurdu kuleye. Şöyle önüne iskelet attığımızda o ateş ruhu üçüne birden vuruyor bu arada. Bilmeyenleriniz varsa güzel bir taktik. Tamam, güzel, o da bizim geldiğimiz taraftan prenses kullandı. Cehennem ejderi de varmış. Bu birazcık sıkıntı. Ben Dart Goblin'i aynalayacağım. Oraya bir kartopu atmak zorundayım çünkü cehennem ejderi eritebilir.
Keşke aynı yere atsaydım ama böyle de savunduk fıçıyı. Şu an döngüye gelmedi hala. Dart ölmezse güzel. Bir kartopu. Yani iyi gibi. Ne olduğunu anlamadım ama savunduk. Ah şu hayalet, bir savunamıyoruz ki. Şöyle güçlü madenci. Hayalet öne dönsene. Evet, çok iyisin. Allah'ım ben böyle tilt bir kart görmedim. Vur artık. Tamam, güzel. Şöyle bir tomruk prensese doğru. Tamam, fıçıya da kartopu atalım. Güzel. Ama hasar da öne geçti. Evet, dediğim gibi çok göz yoran ve aşırı spamladığı için birazcık elim ayağıma dolaşıyor. Ve tanklamak için sadece güçlü madencimiz olduğu için ters taraftan yaptığı ataklarda çaresiz kalıyorum. Ama bakalım şöyle bir tomruk. O da destesini çok kolay çeviriyor. Bakalım neler yapabileceğiz. Yeteneğine bastım. O prensesi de alırsak oradan alamadık. Ölmesin Dart. Çok iyi. Şuraya bir kartopu. Orada serserinin bir tanesi çok fazla vurdu. Dur artık. 2016. Tamam, kralı da arkaya attı. Güzel. Tomruk. Bir de kuleye tomruk. Şu an bir kartopu çevirirsek. Evet, kazandık. Yani bu maç hakkında ne siz soru sorun ne de ben cevaplayayım. Aşırı garip bir maçtı. Nasıl kazandık ben de bilmiyorum. 22 canla kazanmışız. 34 kupa güzel. Hemen bir sonraki maçımıza devam edelim. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Tarık. Yanlış hatırlamıyorsam golem oynadığını düşünüyorum. Çünkü uzun bir süre önce denk gelmiştim. Belki değiştirmiş olabilir ama ilk tahminim bu yönde. Evet, şöyle bir hatta köstebek atarak başlayalım. Güç madencimizi saklayalım elimizde. Oraya bir kartopu. Evet, güzel bir kasırga. Sanırım dediğim gibi golem oynuyor. Şöyle güçlü madenci atarak savunalım.
Top arabası da varmış. Bunu hatırlamıyordum. Şu an kart atmıyorum ki güçlü madenci önce ölsün ki hemen döngüye gelebilsin. Şu an 3 kart attığımda hemen gelecek. Evet, geldi. Şöyle bırakalım ki o dartı savunalım. Şöyle bir köstebek. Çok iyi. Şu an yer kartı kalmadı büyük ihtimalle. O sol tarafı, evet, yeteneğine bastım. Varili kullanmıştı. Şu an güzel vuruyoruz. 280 güzel. Şöyle onu çekelim. Eğer sağlam bir atak yapabilirse maçı kazanması birazcık kolay onun için. Ben de bu atağı yaptırmamak zorundayım. Çünkü büyük ihtimalle elektrojleri de var. Golemin arkasına spamlayıp güzel bir kasırga kullanırsa bizim için kötü olur. Büyük ihtimalle sol taraftan bir atak başlatacak şu anda. Biz şöyle bir kartopu atalım kuleye. Oraya tomruk attığımızda kuleye aldık ve dediğim gibi sol taraftan gelecek şu anda. Hadi bakalım, savunabilirsek eğer bu maçı kazandık. Çünkü zaten ilk ve tek atı olacak büyük ihtimalle. İkinci bir golem çevirebilir mi zannetmiyorum. Evet, elektrojleri varmış. Şöyle yeteneğine bastım. Tamam, dart'ı indirdi. Kasırgasını kötü ve erken kullandı. Şöyle dart'ı attım tekrardan. Bir köstebek daha bırakalım. Hatta bir köstebek daha bırakalım. Çünkü altın şövalye tehlikeli orada. Güzel öldü. Top arabası sıkıntı şu anda ama güçlü madencimi döndürdüm. Evet, o da güzel bir elektrojel bıraktı. Tamam, top arabasını aldık. Şöyle bir ateş ruhu. Onları sağa doğru çekelim. Çok iyi. Evet, neredeyse hasar bile almadan golem atağını savunduk. Şöyle yeteneğine bastım. Bombası da kuleye vuracak büyük ihtimalle. Güzel. Kolay bir maçtı. Rakibe atak şansı vermedik. Köstebekleri de güzel kullandık ve kazandık 30 kupa. Hemen şöyle son maça doğru geçelim. Evet, sonrakimizde bulduk Carlos. Bakalım ne oynuyormuş. Şöyle ateş ruhuyla hemen önden başlayalım. Bu arada ateş ruhunu çok fazla kullanıyorlar. Çünkü 1x'e neredeyse 300'e yakın hasar verdiği için çok karlı bir kart. Rakibinin oynadığını bilmiyorum. Bakalım birkaç kart daha atarsa çözebiliriz. Şöyle onu ortaya doğru çekelim. Şöyle bir de evet, madenciyi yanlış attık. Şu an şöyle bir yeteneğine bastım. O bombasıyla geriye doğru ittirsin. Bir de kartopu niye ittirmedi?
Evet, neredeyse tüm iksirimizi kullandık. Şimdi orada güzel bir yeteneğine basıp kaçırabilirsek onu. Ama ana kuleyi mi açtık? Evet. Yani bazen olabiliyor böyle hatalar. Biraz da erken basabilseydik hasar verecektik sağ kuleye. Şöyle bir kartopu. Balon ne zaman döndü? Şu an sanırım sadece çaresizce izleyebiliriz. Başka elimizden bir şey gelmez. O balon vuracak mı? Evet, vurdu. Maç nasıl bir anda buraya geldi ben de anlamadım ama rakibin de sizi birazcık hızlıymış. Ben bu kadarını beklemiyordum. Carlos yaktın bizi. Her neyse, yine de şansımız var. Şöyle sol tarafı koruyaraktan bir atak yapmaya çalışalım. O da aynı yerden gelecek. Bakalım savunabilirsek eğer. Balıkçısı olduğunu biliyorum. O yüzden şöyle bisikletleri bıraktım ki kullanamasın. O altın şöyle indirene kadar tam güzel indirdik. Paket de varmış. Tamam, o balıkçı ölmedi ama evet, ben soldan madenci atmasını bekliyordum. O da sağdan saldırdı. Evet, şöyle geriye doğru ittirip bir zar tutalım. Bir tane vursun ama ikinciyi vuramaz umarım. Vurdu. Şöyle soldan bir atak deneyelim. Şu an kaybettiğimin farkındayım da hani pes etmemiş olalım diye deniyorum. Evet, yine kolay savundu. Kanka sen niye soldan sağdan geliyorsun? Tek bir yerden gelsene. Evet, şöyle bir kar topu. Hadi bakalım savunabilecek miyiz? Yok. Yetmedi. Olsun. İyi oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.